Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ikinci videomuz. O yüzden biraz gölgeye kaldık, kusura bakmayın. Şimdiki konuğumuz Opel Astra 1.4 Turbo 150 beygir ENJOY paket. Evet, şimdi detaylarına geçelim. Evet, şimdi yavaştan aracımızın etrafını dolaşalım. Ön tarafta çok güzel led farlarımız var. Şöyle altında yine aynı şekilde çok güzel sis farlarımız var. Görünüş falan güzel. Tabii üst paketlerde krom detayları da oluyor ama bu da yeterli. Şöyle yan tarafa geliyoruz. 16 inç çelik jantlarımız var. Arabamızın rengi bu arada ruhsatta kırmızı olarak geçiyor ama çok güzel bordo bir renk. Şöyle yan taraftan ilerliyoruz. Bu arada ENJOY en boş paketi, en baz versiyonu Astra'nın, Astra Hatchback'in. Ve şöyle arka tarafa geliyoruz. Park sensörlerini görüyoruz. Şöyle arkadan devam edelim. Şuradaki güzel turbo yazısı. Bagajı bir tık küçük. 360 litreydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle şurada yine yarım stepnemiz var. Onun dışında şöyle Volkswagen'den çalınma bir çantamız. Onun dışında burayı kapatıyoruz. Arka taraflar led değil öndeki gibi. Şöyle devam ediyoruz. Burada benzin depomuz. Bu şekilde. Alt tarafta güzel bir lipi var. Hani en azından tampona zarar vermemesi adına. Şöyle üst tarafta yine güzel krom görünüm. Tamamı krom değil ama en azından üst taraftan görüntüsü güzel olmuş. Evet, aracımızın şöyle geliyoruz. Arka kapıyı açıyoruz. Burası çok basit bir şekilde. Şuraya yarım litrelik su şişesi sığar. Elektrikli camımızın anahtarı, kapı açmanın anahtarı. Şöyle içine giriyoruz. Şurada Isofix bağlantılarımız. Onun dışında şöyle kafalıklarımız. İçine geçiyoruz aracın. Şöyle 1.83 boyundayım. Şöyle yine baş kısmı biraz daha rahat. Çok sıkıntı değil. Kapıyı da kapatalım. Böyle çok klostrofobik değil. Rahat rahat seyahat edilir uzun yolları. Onun dışında bu arada arkaya gelmişken söyleyelim. Herhangi bir cep yok. Şurada üçüncü bölge için herhangi bir klima da yok. Geçelim ön tarafa. Evet, buradan başlayalım. Yine aynı şekilde burada 4 cam otomatik bu arada. 4 camın kumandası. Ön tarafta ayna ayar düğmeleri. Tabi biraz soyulmuş. Şöyle burada araç kilidi içeriden kilitlememiz için. Buradaki cep arkaya göre biraz daha büyük. Daha rahat 1,5 litrelik su falan sığar. Şöyle bir tane hoparlörümüz var burada.
Burada paraları da görmeden gelelim. Şöyle güzel bir gözümüz var, saklama alanı. Burada far kumandalarımız var. Gösterge için aydınlatmaları düşürüp yükselteceğimiz yine far yükseklik ayarı. Şöyle içeri geçtiğimiz zaman yine burada havalandırmamız var. Analog bir ufak ortada sürüş bilgi ekranı. Şöyle geliyoruz orta kısma doğru. Orta kısımda yine bir ekranımız var. Güzel. Buradan ileri geri geçme düğmelerini buraya koymuşlar. Diğer ses, radyo düğmelerini de buraya yerleştirmişler. Sol tarafta hız sabitleyicimiz, limitleyicimizin düğmeleri var. Burada klima kumandalarımız var. Alt tarafa geliyoruz. Start stop'u on off düğmesi var. Yine ESP düğmemiz. 7 ileri bir otomatik vitesimiz var. Bu 1.4 turbo 150 beygir aracımıza eşlik eden. Burada güzel kibar bir tane park frenimiz var. Burada 12 volt çakmaklık girişimiz. İki tane şöyle güzel kapama şeyimiz de var. İki tane bardaklığımız. Ve şurada da yine küçük diyebileceğimiz bir tane kolçak dayamanın altı var. Buradaki torpidomuz da yine küçük. Çok böyle büyük değil. Onun dışında şurası da şöyle ileriye doğru geliyor. Zaten vitesle çok işimiz olmadığı için kolçak çok güzel iş görüyor. Şöyle motor kaputumuzu açalım. Arabamızı da çalıştıralım. Bu arada anahtarımızı da gösterelim şöyle. Bu şekilde sadece açma kapama var. Bagaj düğmesi, bagaj için herhangi bir düğme yok.
Sevda türküleri tuttursa.
Evet, çok güzel sessiz bir motor. Evet, motorumuzu çalıştırdık. Evet, motor için biraz kusura bakmayın. Biraz sessiz çalışıyor ama içeride o kadar gürültüsü yok. Zaten şu an bu araç 62 binde. Bu arada modelini söylemeyi unuttum. 2018 model arabamız. Şöyle kapı kapandıktan sonra güzel şöyle farlarımızı da görüyorsunuz. Evet, şimdi yavaştan sürüşe geçelim. Evet, aracın içinden devam ediyoruz.
Söylemiştim, aracımız otomatik vites. 7 ileri. Şöyle yavaşça çıkalım. Aracımız 1.4 150 beygir benzinli. Gayet güzel akıcı gidiyor. Zaten 0.9 0-100 0'dan 100'e 9 saniyede çıkıyor. Yakıt tüketimi de şu an 5460 kilometrelik ortalama 6.7. Ama bu biraz tempolu bir gidiş. Yani 6 litre ile sakin kullanımda 6 litre ile rahat rahat seyahat edebilirsiniz. Sürüş çok konforlu. Radyoya erişim kolay. Zaten çoğu kumanda direksiyon üzerinde var. Üzerinde 205 55 16 lastikler var. Ondan dolayı konforu da iyi. Tutunması güzel. Virajlarda falan güzel. Arkadaşımın aracı olduğu için bayağı kullandım. Evet, biraz da trafikte zaman geçirelim. Bu araki videolarda böyle çok uzun yola çıkamıyorum. Genelde şehir içi oluyor denemelerimiz. Ama daha ilerideki videolarda, daha geniş zamanlarda hem şehir içi hem şehir dışı yolumuzu yapacağız. Muhtemelen genelde otobana çıkarız. Bu arada arka tarafta sensörlerimiz var. Bazı versiyon olduğu için ön tarafta yok. Arkada olması güzel. Önde de olsa güzel olurdu tabii ama çok büyük bir eksi değil.
Aslında bütün baz versiyonların bu şekilde olması lazım. Hız sabitleyicin olacak. Kliman, arka park sensörün. Mesela bundan önce Egea çekmiştik. Egea'da arka park sensörü yok yani. Arka park sensörünün olmaması kötü. Onun dışında bu ön tarafta böyle gri güzel kaplamalar var. Üst taraftaki derimiz yumuşak. Kapıların üst tarafı sert. Direksiyon tutuşu güzel. Rahat rahat hareket ettirebiliyorsunuz. Bu trafikten çıkamayacağız galiba. Biraz rahatlarsa orada ben tekrar açarım. Yap. Evet, o yoğun trafikten kurtulduk. Şimdi biraz daha akan trafikteyiz. Kırmızı ışığa geçelim de biraz, biraz hızlanma yapalım. Evet, şöyle bir Evet, hızlanmamız da böyle. 150 beygir olduğu için Hızlanmayla ilgili hiçbir sorun yok. Frenleri de gayet güzel. Birkaç kere test ettim. Evet, Opel Astra K'yı da bu şekilde uğurluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Yaparsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.